Şimdi de Barut Oteller standındayız. Kendinizden bahseder misiniz? Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar, Erol Çanga ben, Barut Otelleri'nin ticari direktör yardımcısıyım. Yaklaşık 35 yıldır bu bünyede çalışıyorum.
Çok memnun oldum. Bugün fuarın ilk günü sizin için nasıl başladı? Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz fuar hakkında?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Antalya rüştünü ispat etti. Bu birkaç yıl önce çok az sayıda katılımcıyla ilk biz de buna iştirak etmiştik. Antalya çok kısa sürede buna alıştı ve İstanbul ve diğer destinasyonlardaki irili ufaklı bizim iş gücümüzü, yoğunluğumuzu da üstümüzden alarak tabiri caizse bütün dünyadaki partnerlerimizi burada buluşturdu. Çok başarılı buluyorum. Canı gönülden firmam adına, şirketim adına ve Antalya turizmcisi olarak bunu çok destekliyorum.
Çok güzel. Peki sizin için 2024 nasıl geçti? 2025'te bizi neler bekliyor sizler tarafından?
2024 yılı planladığımız gibi geçti aslında. Her şey çok güzeldi. Sadece ülkenin içinde bulunduğu durum, bazı ajantaların malum durumları belki bir tık geriye götürdü ama kümülatif baktığımızda gayet güzel geçti. Buna ihtiyacımız vardı. Özellikle Covid döneminden sonra ciddi bir push edilmeye ihtiyacımız vardı ve bunu 2024'te yaşadık. 2025 yılı ilk veriler oldukça olumlu, oldukça güzel geçiyor. Beklentimiz 2024'ün belki PAX olarak çok %3-5 üstünde olur ama ekonomik olarak ve biraz da dövizin tabii ülkedeki dengesi biraz daha oturursa çok daha iyi olacak.
Peki çok teşekkür ediyorum.